Merhabalar arkadaşlar, Bin Bir Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Warband'a devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Kayıtlı oyunumuzdan hemen azap günlüklerine bir girelim. Bir bakalım neler olmuş, neler bitmiş. En son hatırlarsanız ki arkadaşlar, <sighs> Memlüklülere büyük bir savaş ilan ettik. Tamam mı? Ve adamlar bize şu anda harıl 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 saldırmak üzereler. Ben ne yapacağımı şu anda tam bilmiyorum. Şu iki kaleyi savunmam lazım arkadaşlar. Kuşatma altına alınmış. Şimdi ben bunu alabilir miyim acaba? Bu adamı alırsam şurayı kurtarırım aslında da. Bismillah deyip bir dalmak istiyorum ya. Abi adamları çok gelişmiş ama. Tam barış yapmak istedim lan. 265 askerim 393 askerine karşıymış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Öncelikle bir sakinliğinizi koruyun. Atlı olarak daha iyi durumdayız. Tamam. Karşımızda şu an 76 tane düşman var. Biz de yaklaşık bir 50-65 kişi falanız. Niye kasıyor ben anlamadım. Şöyle bir oklayın bakayım. Bak şu an ondan çok atlısı yok ama var ya arkadaşlar. İkinci, üçüncü gelmelerine bir atlılar gelecek. Aklınız hayaliniz şaşar. Abi hücum edin. Korkanın çocuğu olmaz. Bunları hepsini öldürmemiz lazım. Ata verdim hasar. Çok güzeldi. Şu an var ya 10 numara yaptınız arkadaşlar. Bayağı bir ölü verdiler. Geri git lan. Abi hepsini öldürün. Hiç sağ çıkmasın. Video birazcık kasıyor gibi mi? Lan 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 oğlum sen öldün lan. Bakın adamlar geliyor vallahi. Hop. Hayır lan. Tüh. Düşürdün mü lan attan? Oğlum hayırdır lan. İstediğin kadar memlük ol lan. Oğlum hepiniz öleceksiniz lan. Öyle ben kolay bir şekilde benim topraklarımda at sürdüremezsiniz lan. Öl lan.
Bunlar arkadaşlar sultanlarının ordusu. Bu orduyu dağıtırsam bayağı bir geri çekilmek zorunda kalacaklardır. Yukarıda 150 kişilik bir ordu var ama onları takip edemem şu anda. Çünkü niye derseniz arkadaşlar, onlar peşlersem Halep gidebilir. Şu anda Halep'i kuşattılar. Abi biraz hadi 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 hadi. Aynen canavar gibi olun ya. Şu birlikleri çok beğendim. Bak şu an var ya benimle beraber geliyorlar. Vur, of çok iyiydik. O sizde artık. Kesip adamlarıma gönderiyorum. Çok beğendim şu anda. Yine bir birlik gelebilir arkadaşlar. Çok güzel geliyor. 129 kişileri çoktan öldürmüşüz bile. Hayır, şuraya hemen gitmem lazım. Destek verin, destek verin. Çok güzel. Hayır, arkadan vurma. Önden vurma. Çok iyiydi. Helal lan. Sen öldürmedik ya. Şu an içim rahatladı. Abi hadi hadi hadi. Gel lan gel. Erkek sen gel lan. Oğlum ya uf. Şunlar var ya peşime takılıyor. Ya piyadeler beni mi izliyor? Aynen beni izliyorlarmış. Beni izledikleri iyi oldu. Hep beraber o adamları yardık attık. Şöyle aradan dereden vuramam mı vuramam. Helal lan muhafızlar. Hanedan muhafızı. İyiydin kardeşim. Bir dakika F1 F2 diyeceğim yine. Süvariler atış kes abi. Bu sefer adamlar iyi işte. Bayağı bir atlıları var. Hücum edin abi. 1 piyadeler. F2 yok F2. F4 abi yakın dur. Korkmayın gelin abi gel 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 gel. Açılın da atlı gitsin atlı. İnşallah videoda kasmıyor ya. Bu niye böyle oldu? Bir dakika arkadaşlar. Sizi bekleteceğim bir saniye. Videoda kasma yok. İnşallah. Bunu sil. Şöyle kamerada kasma yok, tamam. Şöyle burada alt tab yapayım.
Kasma var mı acaba? Yanlışlıkla geri çekildik. Şimdi bakın komple atla ya. Şimdi atış serbest kardeşlerim. Siz bir ateşleyin de benim bir şeyler yapmam lazım. 2. Siz buraya geçin. 1. Piyadeler. Siz de onların önüne geçin. Ve piyadeler yakın dur abi biraz. Süvariler atış kes abi. Öyle bir hücum yapacağız ki süvarilerle. Bunlar komple dağıtmamız lazım abi. F1 F3 süvariler hücum abi. Biz de piyadelerle beraber arkadaşlar burayı tutacağız diyeceğim de birkaç tane şey var, gelişmemiş var ama komple gelişmiş. Helal lan size. Sıkın lan. Canla başla mücadele ediyorlar. Buraya büyük bir birlik geldi şimdi arkadaşlar. Kıpçak reisini falan buradan okla öldürdüğüm için çok mutluyum şu anda. Abi ok sıkın ve yardım edin. Ok sıkarak yardım edin. Birazdan biz de gideriz piyadelerle. Bekleyin abi. Sakinlik. Öncelikle sakinlik. Geliyorlar. Güzeldi. Çok güzeldiniz lan. İndirin abi. Gelen ölsün ya. Bir tane vurdum, çok güzel. Nerede o? Güzel. 1 F1 F2 abi. Beni takip edin bir. Takip et, takip et, takip et abi. Şimdi bir sıra bizde abi. Güzel. Çok beğendim ya. Mızrağı batırıyor direkt. Sıra bizde abi. Adamların yeni birlikleri geliyor. Biz oraya doğru hücum edeceğiz. Abi hızlı olun. Şu arkamdaki 10 kişi, 15 kişi var ya. Şu an var ya, onlarla bayağı bir savaş kazanacağım. Şu arkamdaki bir avuç birlik de arkadaşlar. Şu önümdeki koskoca orduyu dağıtmak istiyorum. Oğlum sen necisin lan? Oha. Mızrağını bana batırdı lan. Abi hadi şu savaşı kazanalım ya. Atış kes abi. Hücum et.
Hücum edin abi. 2 F1 F2 1 F1 F2 abi. Ya, benim yanımda durun siz. İndirin abi ya. O kadar atlıyız oğlum. Şunların üzerinden geçmemiz lazım abi. Çok güzel, çok güzel. Hep Safavi. Oğlum aşağı in. Lan kılıcı bıraktık lan. Gel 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 gel. İşte hepsiniz tamam mı? Hepiniz bir ben edemezsiniz lan. Gelmiyorlar abi. Çok güzel dağıttılar var ya. Çok güzellerdi. Oğlum hayırdır lan. Ben arkalayacak. Kalkma. Kalkarsan ölersin. Bak ben dedim. Kalkarsan ölersin challenge. Da yeni birlikler doğdu. 0 F1 F3 herkes hücum. Hücum hücum hücum. Oradan arkasından mızrak batırmak var mı lan he? Erkeklik kitabında. Ben Memlüklüleri erkek sanırdım lan. Ben size biraz olsa erkek sanırdım lan. Siz oğlum kahpeymişsiniz lan Macarlar gibi. Hayır hayır hayır. İşte şimdi öldük arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Şimdi öldük. Hadi. Oğlum istediğin kadar. Bunlar arkadaşlar şu anda var ya savaştıklarım en iyi birlikleri. Hayır adamım kalmadı. Şurayı direkt kesmem lazım. Oha hiç benim adamım yok lan. Oğlum yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git. Birazcık cam hilesi yapmam lazım. Ne var? Ne var? Tamam bizim ekipler geldi biraz da olsa. Ama şu anda çok az kişiyiz. Zıplayıp vuramıyorum. Abi bunlar niye bana oynuyor lan? Lan oğlum tamam sultanız falan da birazcık ağır olmadı mı? He? He? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? İndiremediniz. Bir şey oldu size. Gene toplandı bunlar ya. Oğlum senden var ya bir huylandım ki. Sen öldün lan. Dur, heh, bana saldırın bana.
Burada iki Memlük vardı. Onu alamadım. Aa, kargı vuracaktı vallahi. Nerede adam göster abi. Nerede nerede nerede? Gördüm seni kardeşim. Dua et ve öldün. Dua bu kadar kısa olmaz arkadaşlar. Ve adam duasını bile edemeden öldü. Şimdi orada bir Memlük görüyorum. Orada bir arada bir Memlük gördüm. Öldü. Memlük'ü gördük ve öldürdük arkadaşlar. Uf, Kızılbaşlara bak. Ey Allah'ınızı seveyim ben. 126 kişiyi kesmişiz. Hadi abi, hadi hadi hadi, sizleri seviyorum. Arkadaşlar sizlerle beraber şu anda Memlüklerin ordusunu bertaraf ediyoruz. Tamamen ölüyorlar. Son 42 asker. İnşallah 42 ikisi de şey değil. Atlı değil, bir dakika. F1 F2, bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Öbür atlılar gelemedi. Bir saniye bekleyin. Öbür atlılarımız bir çıksın. Heh, hepiniz çıkın abi. Çık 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 çık. Eşit bir şekilde saldırırsak daha iyi olur. Şimdi bak her yerden atlı girecek. Çok güzel abi. Adamları mahvedebilirsiniz. Teşekkür ederim. İzni aldınız benden. Bu şekilde arkadaşlar kellesini koparın. Ezin geçin abi. Zaten bizim piyadeler de gelmek üzeredir. Saldı saldı saldı. Nerede o? Kaçıyor. Kaçamazsın. Buradan çıkış yok. Ve atını öldürdüm ve seni de öldürdüm kardeşim. Adam kaçtı lan. Başka var mı? Varmış, o da gitti. Atlıyı öldürdük ama ha. Şurada ceset oldu adam, yerden bile kalkamadı. Sultan Kansu Kavri ve birliğini arkadaşlar şu anda gözlerinizin önünde bitirdik. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Tamam mı? Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda Sultan neydi lan? Kansu Kavri'nin ordusunu tamamen bitirdik durumdayız. Bitirdik durumdayız. Bitirdik. Abone olup like atmayı unutmayın. Serinin devamı arkadaşlar kanalımda var. Oraya gidip bakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Donma. Sakin ol. Neyse görüşürüz arkadaşlar.